Cemil Meriç, doğuştan gelen bir hastalık nedeniyle görme yetisini hızla kaybediyordu.
Fevzi. Fevzi. Elektrikler mi kesildi? Hiçbir şey göremiyorum.
Kör olduğunda 38 yaşındaydı ve henüz hiçbir kitabı basılmamıştı.
Mavi mumla mühürlenmiş olan bu mektup, Madame Bovary'den kırılmış bir bacağı sarmak üzere hemen Bertaux çiftliğine gelmesini rica ediyordu.
Ama hüküm giydiğini biliyor sanırım, dedi.
Sonra Galip'in beytini okudu. Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Necip Fazıl'ın dış gözlerini Cenab-ı Hakk'ın iç dünyayı daha iyi görsün diye aldığı insan dediği Meriç, tüm kitaplarını gözlerini kaybettikten sonra yazdı.
Düşünmek, savaşmaktır bir nesil uğruna, bir millet uğruna, bir medeniyet uğruna savaşmaktır.
8. Üsküdar Kitap Fuarı başlıyor.